Beyaz Baykuş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valheim'da hayvan nasıl evcilleştirilir onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Tabii şu anda en çok kolay bir şekilde evcilleştirebileceğim ve çok bulabileceğim tek hayvan olan domuzu evcilleştirmeye çalışacağım. Öncelikle böyle bir düz bir yer yapıyoruz kendimize ve ondan sonra buraya bir domuzu kapatacağımız bir kafes tarzı bir şey yapmamız lazım. Ben bu çitlerden yapacağım. Daha kolay olsun diye. Şöyle geliyorum. Normal bir şekilde kapatıyorum. Çok da fazla büyük olmasına gerek yok şu an. Şöyle bir yer yapacağım. Ve domuzu buraya çekmeye çalışacağım. Domuzu buraya çektiğim zaman da hemen elimde hazır duran bu çiti tekrardan koyacağım. Evet, ilk başta bir domuzu çekmemiz lazım kendimize. Şurada bir tane domuzumuz var. Hemen yanına geldiğim zaman zaten şöyle yanına geldiğim zaman dikkatini çekeceğim. Saldırmaya çalışacak. Ben de koşacağım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet. Şu anda domuz içeride ve kapatamadık. Son saniye kaçtı. Bir daha çağırmam lazım. Gel bakalım. Ve domuzu kapattım. Şurada garanti olsun diye bir tık daha koyayım. Şöyle. Şu an domuzu görmüş olduğunuz gibi kapana kıstırdık. Şimdi şu an üstünde bir ünlem işareti var. O ünlem işaretinden geçmemiz lazım ve ona adudu atacağım. Atamadım. Şuradan şöyle bir daha deneyeyim. Atacağım ve uzaklaşacağım. Atabilirsem. Şöyle attık bir tane ve hemen uzaklaştım. Eğiliyorum beni görmemesi için. Bekleyeceğim adudu yemesini. Sakinleşmesi lazım. Yine bir atraksiyona girdi ama bakalım yiyecek mi? Evet, yedi şu anda. Bir daha yaklaşacağım.
Ve bir tane daha atmaya çalışacağım. Yine attım. Tekrar uzaklaşıyorum. Yağmur başladı. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Aa, durmaya devam ediyor. Bu şekilde yemek vere vere domuzu alıştırmaya çalışıyoruz. Evet, sarı bir kalp çıktı görmüş olduğunuz gibi. Çıkmaya devam ediyor. Bu sarı kalp evcilleştirme demek oluyor. Evet, hayvanlarımızdan sarı kalpler çıkmaya devam ediyor. Ben video dışında bir tane daha domuz yakaladım. Üstüne geldiğimiz zaman %84 alışıyor diyor evcillik durumu. Diğerinde de %63. Bunların ikisi de %100 olduğu zaman tam alışmış olacaklar, evcil olacaklar artık. Arada gelip yemek olmadığı zaman, yemekleri bittiği zaman havuç veya ahududu atabilirsiniz. Gelip şu şekilde bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şöyle bırakayım. Şu an tabii korkuttum. Bir tanesini bırakamadım hatta. Bir şey olmaz. Zaten çok fazla vurmuyorlar. Şöyle bir tane daha atmayı deneyelim. Shift'e basarak attığım zaman ne kadar atabileceğimi seçebiliyorum. Şöyle hemen gelip tamir edelim. Buraları da sıkıntı olmasın. Daha fazla ürkütmeden uzaklaşalım oradan.